Merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir diyot örneğiyle devam ediyoruz. Ee, yanda gördüğümüz devrede bir tane diyot kullanılmış, ideal diyot. Ee, bu ideal diyot dışında devremizde e, normal devre analizi yöntemleriyle çözülebilecek bir devre var. Çünkü sadece dirençler var, bir de gerilim kaynakları var. iki adet V C C var. Bu tarafta da e, altı voltluk bir kaynak bu tarafa bağlanmış. <clears throat> Normal devre analizi, dirençli devre analizi e, devresinden tek farkı burada bir nonlineer e, yarı iletken malzememiz var, diyot. Şimdi e, diyotumuz idealse e, iki tane olasılığı vardı bu diyotun. E, bu diyot ya kesimde olacak, üzerinden akım akıtmayacak ve e, uçlarında bir ters e, potansiyel oluşmuş olacak ya da diyotumuz E, aktif olacak, iletimde olacak, yani on olacak, üzerinden anottan katota doğru demek ki bir akım geçiriyor olacak. Şimdi bu devreye baktığımız zaman diyotun e, kesimde mi iletimde mi olduğunu her, henüz göremiyorsak e, ki görmek zorunda değiliz. Yani bunu en temizi zaten analiz etmektir. E, bu çünkü daha zor devreler veyahut da daha e, birden fazla diyotlar da içerebilir. E, o nedenle e, en güzel yöntem, en garanti yöntem analiz etmektir. Şimdi biz burada bu diyotun e, varsayımlarını yaparak bir tane diyot var. E, yani e, burada diyot sayımız bir olduğu için kalemimi alayım. E, diyot sayımız bir olduğu için n eşittir bir dersek iki üzeri e, n demiştik e, varsayımımız için. O da iki üzeri bir demek ki e, dediğim gibi iki tane olasılık var. Bu diyot ya e, kesimde ya iletimde. E, bunun durumuna göre devremiz şekil alacak. Şimdi biz burada işlemlerimize başlayalım ve diyelim ki varsayalım ki diyelim diyot on olsun. Yani iddia ediyoruz. Yani e, diyoruz ki bu diyot on olabilir. Eğer on olacaksa o zaman devremizi çizelim arkadaşlar. Şu devreyi e, biraz daha görünmesi kolay olması açısından, daha rahat çalışabilmemiz açısından şu V C C on volt kaynağını ve direnci şu devrenin yan tarafına alabilirim. Şöyle burada artı eksi yönünde V C C var. E, on volt. Burada V C C'mizin diğer ucu toprağa gidiyor. Burada beş K'lık şu direnç var. beş K. Sonra e, V X düğümüne geldim. V X'ten toprağa doğru giden bir beş K var.
Şu direnç. Burası V X. Sonra diyotumuz var. Diyotumuzu on dediğimize göre anottan katota doğru bir I diyot akımı geçirdiğini demek ki burada iddia ediyoruz. Ve burası V C noktası. V C'den toprağa doğru giden, daha doğrusu bir kaynağa doğru giden bir direncimiz ve kaynağımız var. Burası altı volt, burası beş K. Bütün dirençlerimiz beş K. V C C'miz evet on volt. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bu devreye baktığımız zaman V X ile V C'nin diyotun kısa devre olması nedeniyle birbirine eşit olduğunu görüyoruz. Hemen onu yazalım. V X eşittir V C. Bu bir kere bizim yardımcı bir denklemimiz olarak bize lazım olacak. Şimdi arkadaşlar bu devrede I D akımının pozitif olması şartını bekliyoruz. Şart ne? Şöyle hemen varsayalım ki on ise eğer şartımız ne o zaman? Arkadaşlar madem ki diyotumuz on, o zaman I diyot demek ki akım akıtacak. Sıfırdan büyük bir değer almak zorunda. Tabi V diyot nedir? Burada V diyot değil mi arkadaşlar? Eğer diyot iletimde ise kendi üzerinde bir gerilim düşümü elde etmeyecek. Ancak biz burada bunun potansiyellerini görebilmek adına anot ucuna artı katot ucuna eksiği yine de koyuyoruz. Demek ki bu diyot iletimde ise anot ucunun potansiyeli katot ucunun potansiyelinden büyük olacak. Yani V X düğümünün, ki burası da V X'tir, katot ucuna göre e, bu esnada bunun e, diğer ucu polarması bu taraftaki e, gerilim değerine bağlı olacak. Onu az sonra göreceğiz zaten. Oralara şimdilik girmeyeyim. Şimdi biz burada neyi bulalım? Burada bir e, V X düğümünü, ki burasına da artık V X diyebiliriz. Şöyle şu noktaya V X demeye başlayabiliriz artık. V X düğümünü V X düğümüne bir tane e, düğüm denklemi Kirchhoff'un akımlar kanununu uygulayabiliriz. Şöyle yapalım. V X düğümüne ne yapacağız arkadaşlar? Kirchhoff'un akımlar kanununu, yani düğüm gerilimleri yöntemini uygulayacağız. Şimdi hemen e, bizler biraz e, bu sefer akım tanımlaması yapalım. Arkadaşlar e, istediğiniz yönde akımları tanımlayabilirsiniz. E, ancak e, bu akımlara sadık kalarak bütün düğümleri e, aynı akım yönlerine göre çözerseniz daha rahat, e, yani daha hatasız bir sonuca daha rahat e, ulaşırsınız. Şimdi Bu şekilde e, akımlarımızı devrede gösterdik. Şöyle üç tane akım var. Bu akım bu koldan geliyor. Sonra bu koldan ve bu koldan devam ediyor. E, biz bu V X düğümünün bu tarafta da olması nedeniyle e, bunu bazen söylüyorum, bazen söylemiyor olabilirim. E, süper düğümdür arkadaşlar. Çünkü ikisi de tek düğüm. Yani buradan uyguladığımız, bu noktaya uyguladığımız düğüm denklemleri burada son bulmayacak. Buradan da devam edecek. Bunlar da düğüme dahil olacak. Çünkü bu düğüm bu düğümle aynı. Yani bunu yok sayabilirsiniz. Şimdi e, bu düğüme e, Kirchhoff'un akımlar kanunu uygulayacağız. E, nasıl diyelim? E, buradan akım yönüne baktığımıza göre e, V X düğümü için e, ve akımları e, Kirchhoff'un akımlar kanunu ne diyordu? Bir düğümden çıkan akımların toplamı e, sıfırdır. Ya da e, bizim şu an işaretlediğimiz gibi biz ikinci versiyonuyla e, bu ifadenin ikinci versiyonu da var. O şekilde bir işaretleme yapmış olduk. Bir düğüme gelen akımlarla gelen, buradan bu geliyor, giden akımların toplamı birbirine eşittir. Biz bu şekilde bir işaretlemeyi tercih ettik. Şimdi o zaman ne yapacağız arkadaşlar? Bu akım geliyor, bu akımla bu akım gidiyor. O zaman bizim bu akımı e, bu akımlarla beraber e, bu akımı bu ikisine eşitlememiz gerekir. Ya da e, bu gelen akıma eksi deriz, e, giden akımlara artı deriz ve bu üç akımı toplarız, sonuç yine sıfır olur. Burayı unutmayalım. Biz bu şekilde yapmış olalım. Gelen akıma eksi diyelim. Şimdi bu gelen akım hangisi? Yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğru giden bir akım. Neden? Çünkü ok yönü demek ki pozitiften negatife doğru gittiğine göre V C C'nin potansiyelini biz burada V X'ten büyük kabul ettik. Bakın gerçek V X'ten büyük olmayabilir. Bu akım yönünden dolayı, yani bu on volttan küçük olmak zorunda değil, büyük de çıkabilir. Biz işaretlememizden dolayı, şu an biraz devre analizi aslında konusu gibi oluyor ama e, en azından bu en baştaki devrelerde bu ifadeleri yaparsam bir sonraki çalışmamda daha rahat bunları ifade etmeden ilerlediğimde e, hani e, sizlerin artık daha iyi anladığınızı düşünürüm. Burada akım yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğru gittiğine göre demek ki e, buradan bu akımdan, yani V C C geriliminden V X gerilimini çıkartacağız e, bu akım için. Şu an şimdi bu akımı yazıyorum. E, V C C yani on volt eksi <clears throat> V X gerilimi, V X düğüm gerilim bölü aralarındaki beş K'lık direnç. Tabi ne dedik? Bu gelen akım. Ben hepsini e, sonucunu sıfıra eşitleyeceğim. Yani bunu eşitliğin karşısına atmayacağım. O yüzden eksiği koydum. Artı.
Neden artı? <clears throat> Bu sefer giden bir akım var. Giden akıma artı demiştik. E, V X'in e, bu akım nedir? E, bu direnç üzerindeki gerilim de zaten V X olduğuna göre gerilim bölü direnç bu akımı verecek. O zaman V X bölü beş K, bu akım da tamam. Şimdi bu akımı yazıyoruz ki bu akım zaten nedir arkadaşlar? I D akımıdır. Ee, ancak biz şimdilik ona I D demeyelim. Ee, devam edelim. Düğümümüz çünkü V X. V X tek bilinmeyenli bir denklem olsun. Buradan giden bir akım var. Giden akım e, artı olacak. Ve e, bu e, direnç üzerinde e, bir akan akım bu. Bu direnç üzerinden akan akımı bulmak için üzerindeki gerilimi benim e, söylemem lazım. Bu direncin üzerinde ne var arkadaşlar? Bu taraftan gelen V X var ki akım yönü de böyle olduğuna göre demek ki ben V X'i altı volttan yüksek potansiyel seçmişim. Çünkü akım yönü yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğru gidiyordu. E, haliyle e, o zaman V X eksi altı, evet V X eksi altı volt bölü yine aralarındaki direnç beş K. Şimdi bu şekilde sonucu yine sıfıra eşitleyeceğim. Ne demiştim? Gelen akım giden akımlara eşittir. Eğer siz bu ifadeyi karşıya atarsanız bu söylediğim tanımı uygulamış olacaksınız. Ben buna eksi koymakla tamamını bir denklem yazıp sonucu sıfıra eşitlemiş oldum. Hiçbir şey değişmedi. Evet. Şimdi buradan e, V X gerilimimi bulayım. Şimdi arkadaşlar payların tamamı <clears throat> e, aynı olduğuna göre ben artık onları e, sonuçta sıfır olduğuna göre yazmama gerek yok. Eksi on artı V X artı V X şurası artı şu ikisi V X eksi altı eşittir sıfır. Buradan üç adet V X var. Sonra e, on eksi on eksi altı da eksi on altı karşıya attım on altı. Buradan V X arkadaşlar on altı bölü üç çıktı. Bunu da hesap makinesiyle hemen sizler de yapıyorsunuz. on altı bölü beşten on altı bölü üçten beş nokta otuz üç. beş nokta otuz üç böyle devam ediyor. Bu bir kenarda dursun. V X gerilimimi buldum ben. Şimdi V X gerilimimi bulduğuma göre e, bu diyot akımına bakabilirim. Şimdi ne dedik? Bu diyot akımı aslında bu akımdır. Haliyle şu akımdır. Yani burası seri bir kol. Şöyle inen bir akım var. Bu akımların tamamı aynıdır. Haliyle ben şimdi bu akımı bulmak için ne yapacağım arkadaşlar? Eğer buraya ben e, I diyot dersem ki yukarıyla aynı olduğuna göre diyebilirim. O zaman ben bu I diyotu nasıl tanımlayacağım? I diyot eşittir. Nedir arkadaşlar? V X eksi altı bölü beş K V X Eksi altı volt bölü beş K. E, V X'i ben bulmuştum beş nokta otuz üç olarak. beş nokta otuz üç eksi altı bölü beş K, beş bin. Bu da arkadaşlar yaptığımız zaman eksi altı voltumuzu yapıyoruz bölü e, beş bin. Buradan küsuratlı bir amper değeri çıktı. Bunu bin ile çarpıyorum. Buradan arkadaşlar eksi sıfır nokta yüz otuz üç miliamper olarak e, elde edildi. Şimdi arkadaşlar diyot akımı ne çıktı? Negatif çıktı. Arkadaşlar bu mümkün müydü? Eğer diyot iletimdeyse bu mümkün değildi arkadaşlar. Diyot şartımız neydi? I D akımı büyüktür sıfır olmak zorunda. Yani pozitif bir akım geçmek zorunda ama burada negatif bir akım. Demek ki varsayım geçersiz. Demek ki diyotumuz arkadaşlar iletimde değil. O zaman diyotumuz nedir? Kesimde olacak değil mi? Bu devreyi hemen kesim olacak şekilde tekrar çizmek zorundayım. Şimdi buradan tekrar V C C kaynağımı on volt olarak bağladım. Ee, bu tarafta direnç vardı beş K. Sonra buradan bir direncimiz daha vardı beş K. Sonra diyota geliyordu. Şuradan diyotumuz var. Sonra bir daha devreye bir bakayım. Ee, buradan beş K ile bir tane kaynak var. beş K ve kaynak. Burası e, beş K. Burası V X düğümü. Burası V C düğümü. E, altı voltluk bir kaynak. E, bu şekilde. Diyotumuzun yönü ve akım göstergesini değiştirmiyoruz arkadaşlar. Diyotumuzun tekrar anotu burası, katotu burası. Haliyle o zaman artı eksi devam ediyor ve akım yönünü şöyle gösteriyoruz. I diyot. Yani gördüğünüz gibi kesimde de olsa e, polariteleri ben değiştirmedim. Çünkü analiz yaparken ona göre bir değerlendirme yapıyoruz. Görüyorsunuz. Burası V diyot. Şimdi arkadaşlar I diyotun buradan sıfır olduğunu görüyorum. Şimdi ondan önce şunu söyleyeyim. Şimdi kesimdeyse eğer bu e, anotu bu tarafta olan diyotum kesimdeyse demek ki bu diyota e, ters kutuplama yapılmış demektir. O zaman şartımız ne arkadaşlar? Şartımız şöyle kalemle yazalım. E, o zaman e, diyot önce diyot o zaman off demek ki. Şartımız ne arkadaşlar? Şartımız bu sefer demek ki ters kutuplama yapıldığına göre V D sıfırdan küçük olmak zorunda olmalı.
Şimdi bu şartı göz önünde bulundurarak diyotun off olup olmadığını inceleyeceğiz. Ve sonucumuz V D sıfırdan küçük çıkmak zorunda. Bu varsayımımızın geçerli olması için. Zaten başka da bir varsayımımız yok. E, iki varsayımımız var tek diyot için. Eğer burada da hata çıkarsa demek ki işlemimizde hata yaptık demektir. Şimdi gördüğünüz gibi buradan diyot akımı akmadığına göre artık birbirinden ayrılan iki adet devre var. Bir tanesi burası, bir diğeri de burası. Şimdi arkadaşlar burada V X ve V C gerilimlerini ben bulabilirim. Zaten benden bunları istiyor. Bunları bulmalıyım. Zaten bunları benden istemese de bulmak zorundayım. Neden? V D gerilimini bir tanımlayalım arkadaşlar. Diyot gerilimi neye eşit? Şuradan e, tekrar kalemimizi başka renk yapmaya yapalım. Şöyle yine beyaza devam edelim bu devre için. Buradan diyot gerilimimiz nedir? Arkadaşlar gördüğünüz gibi yüksek potansiyelli akım bu taraftan akacaktı eğer açık devre olmasaydı. Demek ki V X'in potansiyelini ben V C'den büyük e, kabul ediyorum. E, zaten e, az sonra V X ile V C'yi de bulacağız zaten. V X eksi V C'dir. V D gerilimi. Arada kalan gerilim. Bu uçlara gerilim düşer. Akım akmasa da gerilim düşer. Neden gerilim düşer? Mesela burada bir kaynak var. Bu arada arkadaşlar kaynak e, olduğu için ben bunu <clears throat> ve toprağa gittiği için zaten bu işlemi devam ettiriyorum. Akım akmayabilir. Ancak burada bir müstakil bir devre var. Gördüğünüz gibi geçen dersimizde çözdüğümüz gibi bir tane kaynak var. Bunun bir ucu toprakta. Evet. Diğer ucu da gelir buraya ulaşır. Burada toprakla bu nokta arasında bir altı voltluk potansiyel var. Haliyle bunu söylediğimize göre V C gerilimi ortaya çıktı aslında. V C gerilimi nedir arkadaşlar? V C gerilimi bu devreden bir akım akmayacağı için beş K'lık direncin bir önemi kalmadı. V C potansiyeli direkt kaynağın kendi potansiyelidir. Hiç direnci olmadığını düşünün. Bu potansiyelin artı ucu gelecek buraya, eksi ucu gelecek toprağa. Toprağı da bu şekilde çekersek sizin daha rahat görebilmeniz için şöyle bir devre olmuş oluyor aslında bu. Bu altı volt. Şimdi buradaki V C noktası aslında burada da değil midir? Burası da V C'dir. Yani bu düğüm ile bu düğüm aynıdır. Burası da toprak noktası eksi. Burası da V C'nin kendisi. V C demek ki bu uçlara düşen gerilim. Çünkü toprak burası. Burayı toprak kabul ediyoruz.
Bilemedim. Şimdi V C o zaman burada altı volt. V C tamam. Şimdi V X düğümüne bakalım. Şimdi V X düğümünü istersek arkadaşlar şöyle bir akım çizerek e, buradan bir çevre e, Kirchhoff'un gerilimler kanunu uygularız ve on volt buraya düşüyor. beş K'nın on voltluk bir kaynağımız var. beş K'nın üzerine düşen bir gerilim var. Ona V bir deriz. Diğer beş K'nın üzerine de V iki deriz. E, V bir ile V ikinin toplamı on voltu verir. E, V biri buluruz, V ikiyi buluruz. Çünkü aynı akım, aynı direnç. Haliyle bu iş biraz uzatır. Direkt sizin de gördüğünüz gibi burada ne var arkadaşlar? Bir gerilim bölücü var. V X buradan nedir? V X buradan gerilim bölücü denklemimize göre e, bu direnç üzerine düşen gerilimdir bu V X. Haliyle bu direnç ve devrenin toplam direnci e, birbirine bölünür. beş K bölü beş K artı beş K on K çarpı giriş gerilimi on volt. Burada basit gerilim bölücü e, işlemi yaptım. Burası bir bölü iki olduğuna göre V X kaçmış arkadaşlar? V X buradan e, beş volt. Şimdi ben ne dedim? Bu tarafın potansiyeli daha yüksek kabul ettik V C'ye göre dedim az önce. Ama gördüğünüz gibi tersi çıktı. Zaten biz burada devreyi analiz ederken kendi gösterdiğimiz akım yönlerine göre bir kabullenme yapıyoruz. Diyoruz ki bu taraftan aksın bu akım, demek ki on volt bundan büyük. Efendim bu taraftan aksın bu akım, demek ki V X V C'den büyük. Ama bu bizim devreyi analiz etmemize yardımcı olan ifadeler. En nihayetinde çıkan sonuç bizim tam tersimiz çıkabilir. Zaten gerçek değerleri bulmuş olacağız. Yani bizim akım yöntemlerini varsaymamız, devrenin sonunda bulduğumuz değerlerin de varsayımdan ibaret olduğunu göstermeyecek. Gerçek değerleri bulacağız. Şimdi demek ki e, buradan V X daha küçükmüş. E, buradan o zaman diyot gerilimine bakalım arkadaşlar. V diyot ne oldu o zaman? V X eksi V C'den beş eksi altı volt. O da eşittir eksi bir volt. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi diyot gerilimimiz şartımıza uyum sağladı. Eksi çıkması gerekiyordu. Negatif çıkması gerekiyordu ve negatif çıktı. Demek ki bizim varsayımımız geçerli. Arkadaşlar bu şekilde e, e, bu e, konuyu da çöz, bu e, e, dersimizde bir örnek daha çözmüş olduk. E, diğer örneğimizi bir sonraki videoda devam edelim.